Kadir'cim, B P Dingil Vapco fren verilerini okur musun babacığım?
Abi ortalama bin dokuz yüz on iki saattir yol gidiyorsun. elli bir bin yetmiş dört kilometrede. Ortalama dingil başına düşen yük on beş bin dokuz yüz doksan yedi, yani on altı ton gibi bir şey.
Eyvallah.
Fren hiç kullanmamışsın, sıfır nokta doksan dört ortalaması.
Tekrar söyler misin?
Fren hiç kullanmamışsın abi.
Frene basan kaybeder baba.
Ve Dorse yüz kırk dokuz kere A B S'de kendisi müdahale etmiş. Nereye gidiyor Mızrak abi, dur devrileceksin diye yüz kırk dokuz kere frene basmış.
Şimdi onu kapattık değil mi baba? Artık bana müdahale edemeyecek.
evet Evet
tamam baba.
altı yüz altmış iki kere de gerçekten devrilme tehlikesi atlatmış.
Sıkıntı değil, onu hallediyoruz biz.
Gitti kuş kondu dalına, çıkardım belden dokuzluğu havaya. Dedim bana bir şey diyenin koyarım amına.
Yattır baba.
Oh my god, that was a big one. You alright?
Wait, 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 listen.
Neredesin lan sen gece üç?
Abi geç kaldım.
Geç hadi. yirmi üç sıfır bir. Bunun manasını biliyor musun? Üçüncü tutanak. Ben seni dün de uyardım. Yok. Ben şey yapamam. Bunun ismini alalım. Aileni de yarın arayacağım. Siktir olur gidersin artık bu yurttan.
Karşıya birlikte götürelim. Kapıdan sonra alacağız. Asansöre kadar gelebiliyorsunuz. Asansörden sonra gelemiyorsunuz.
Носил с собою ствол, носил патрон в стволе. Через окно ОМОН вещдоки на
Kontrolünü kaybettiğim duygular başkalaşır. Bir insanın bir insana duyduğu şu aşka bakın. Sanki bir halkın tüm özgürlük umutları başka bir baharda tekrar filizlenir ve arda kalır. Patlar cam dünya, göğe şarkılar saplanır, şiirler kanar dört yanımda.
Astrologmuşum gibi on iki burcu da sor. Balık erkeğinden olur mu?
Olmaz abla.
Kova, o erkekten olmaz abla. Sorma ya. Sorma ya.
مرة القسوة يا عيني مرة.
Her yeri sen kokar sevgilim, gözlerini çok özledim.
Sana açık açık söyleyeyim kızım. Zartı zurttu anlamam, bu işler bana gelmez. Anladın mı? Benim tuttuğum eli bir başkası tutarsa o eli kırarım.
Abla. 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 Abla.
Ben ne diyeceğim?
Abla.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım, gözlerini kurutaydım, seni öyle arasaydım. Ben seni nereden aradım, o sesini duydum, durdum durdum, şeytana uydum.
Kültür farkına bak. Eşimin yemek siparişi. Benim yemek siparişim. Zurna.
Aracı dağıtmadan önce keşke aküyü sökseydin usta. Hava yastığını patlattı böyle.
Ya ananı sikim, yakışıklılığa bak lan, Türk müsün?
Türk'üm kanka.
Ya gel beni sik amına.
Düştüğüm gibi kalkarım.
İyi ki erkek doğmuşum ha. Amına koyayım, bunca derdin üstüne. Bir de sikileydim var ya. Of, ne acırdı biliyor musun?
Kapına gelemem elde çiçekle, benim aram iyi börtü böcekle. Seviyorsan bir çiçeği, onu bahçeme ekeceğim.
Unutuldun Ben de çoktan kalan acısı da.
Bursa'nın bütün şeylerini yediler. Vallahi. Ne marul koydular, ne nane koydular. Hepsini yediler.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuk.
Unutamam beni.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
A man will die, but not his ideas. Happy nation, living in a happy nation. Bir daha da tövbe arama. Halime bak.
Herkes çok dürüst, on numara. Kimle konuşsan konuş, herkes evliya amına koyayım. Sanki bir yavşak benmişim gibi.
Anne ben Merve'lere gidiyorum. Babama çaktırma.
Tamam kızım, sen de çaktırma.
Hangi kahpenin koynundaysa ortaya çıksın.
Yolda gördüm bir tıv tıv. Yedi yaprak balık kıtır kıtır. Yeme dedim kötü tıv tıv pis tıv tıv. Dinlemedi yedi kıtır kıtır.
Allah buna kaldım bir koydum amına koyayım bizim ben sol kolu da bir tane geçirdi. Sen kimsin lan dedi. Dellendik fıttırdık neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa. Aman dedim dur. Onun da çoluğu çocuğu var dedim. O iki, iki yumruk dedim ona yeter. Kendini öğrensin dedim ha. Hala devam ederse dedim alın o zaman paçasını dedim. Okulda mevzum oldu. Bir kişiye okulun hepsi geldi. Arkama. Şöyle yapsam paramparça edecekler. Niye? Çünkü benim o çocuklara bir saygım var, bir sevgim var. Ee, onlar beni abileri görüyor, ben onları abilerim görüyorum.
Biraz dinler su mu şey abla su mu?
Yo yo vallahi hiç gerek yok. Sen niyetli misin?
Ne? Yok ben ben Fenerbahçe'yi tutayım.
Fenerlisin.